Mən yolunda dağdan axıb çay oldum. Qaranlıqda səndən ötrü ay oldum. Üşüyürdüm qışda sənə yay oldum. Söyle görüm sen benim için neyledin, neyledin, neylədin?
Neyleyim, neyleyim,
Söyle görüm sen benim için neyledin?
neyleyim? Şimdi hangi sokağa parça parça döküleyim? Hangi durakta mola verip sensizliğime iç geçireyim? Nerede bir yudum sen bulurum diye kaç mesken, kaç kaldırım gezeyim? Öksüzlüğümü nasıl dile getireyim? Ben hiç sensizliği düşünmedim. Sensiz kalmadım ki nereden bileyim? Nereden bileyim? Günlerdir nefes almamış ürkek yüreğimi hangi karanlığın gölgesinde dinlendireyim? Hangi ağaç kovuğunda kokuna umut bağlayıp, nerede, hangi serçenin gözyaşında seni dileneyim? Sana susamış, kurumaya yüz tutmuş bu dilimi hangi ayetle süsleyeyim? Söylesene yar, ben şimdi bana geçmiş bu yüreği nasıl kurda kuşa yem edeyim? Kar yağmış şakaklarıma bir el uzat. Dua dolu avuçlarınla gözlerimi sileyim. Sana gelirken kaybettiğim, yürüdüğüm bu meçhul yolları nasıl geri döneyim? Geri döneyim de penceresinde sen olmayan, hüzün taşıyan o karanlık, yas tutmuş duvarları neyleyim? Neyleyim? Hüzün tutmuş o duvarları neyleyim?